Sandığımdan daha kuvvetliymişsin.
İngilizce olduğumu unutuyorsun galiba.
Alright.
Alright.
Alright. Alright.
Alright. Sağ ol efendim.
Alright.
Alright.
Herkese iyi günler arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Oyunculuğundan dolayı linç edilen Hande Erçel ağlama sahnesindeki performansıyla alkış topladı. Ünlü oyuncu Hande Erçel yeni sezonda Fox TV'de yayınlanan Bambaşka Biri dizisinde Burak Deniz ile başrollerini paylaşıyor. Dizideki performansında genel olarak eleştiri alsa da Erçel'in ağlama sahnesindeki oyunculuğu izleyicilerinden tam not aldı. Daha önce birçok projelerde yer alan Hande Erçel, yeni sezonda Fox TV'de yayınlanan Bambaşka Biri dizisinde Burak Deniz'le başrollerini paylaşıyor. Dizideki performansından dolayı beğenilmeyen oyuncu ağlama sahnesindeki oyunculuğundan tam not aldı.